Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün trafik oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Trafik Rider oynuyoruz arkadaşlar bugün sizlerle. Ee, ilk oynayışım bu arkadaşlar. Daha yeni yükledim oyunu. Ee, bir şey oldu. Heh. Google Play oyun servisine bağlanamadı. Tamam, oynayalım arkadaşlar şimdi oyunumuzu. Ben de arkadaşımı gördüm arkadaşlar bu oyunu ve beğendim. Ve güzel oyun, sizin için de tavsiye ediyorum. Google Play'den yükleyebilirsiniz. E, bedava Traffic Rider, Rider yazın. Zaten biliyorsunuz burada adını. Yazın arkadaşlar, siz çıkar o. Çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Allah. İşte oyun talimatları. Arkadaşlar bu bastığım gaz, sağdaki gaz, soldaki de fren arkadaşlar. Ne oldu ya? Amca ne yaptın ama ya? Hadi bas bas. Oh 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 oh. Hadi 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 hadi. Geçtim o. Allah. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer elde oynayalım. Başka bir elde arkadaşlar. Gerçekten de çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Yani ben beğendim. Niye açılmıyor ya bu? Herhalde daha yeni başladığımız için arkadaşlar. Neyse ya. Oynayalım işte. Çok iyi. İki elde oynayacağım arkadaşlar. İki el olsun. İnşallah bu videoyu be- şey beğenirsiniz. İnşallah bu videoyu beğen beğenirsiniz arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi. Ve şöyle on bir like'ın üstünde falan olursa beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani gerçekten de güzel oyun yani. Allah.
Amuz diyeyim. Son gaz yüz bir. Allah. Çok iyi sürerim yani motoru. Allah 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 Allah. Ölmem, ölmem, ölemem, ölemem. İnşallah yapacağız arkadaşlar. Kaza yapmadan derken olmadı ya. O devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ara gaz yapıyorum. Ya inşallah güzel bir video olur arkadaşlar. E, YouTube'a atabilirim. İnşallah. Yuh, yuh babasının şeyi. Bak be. Tamamdır abi. Çok iyi abi. Tamam abi ya. Bu iş bu kadar. Bakalım o istediğim şeyi. Evet, oynayabiliriz arkadaşlar. Bak. İşte arkadaşlar ben, ben de arkadaşımdan bu yeri oynamıştım. Ee, bu son oynayışım arkadaşlar. Bu son el olsun. Ve dediğim gibi arkadaşlar videoları daha çok videolar gelecek arkadaşlar. Bu oyunu da daha yeni görüyorum arkadaşlar. İnşallah bu oyundan, bu oyun videosundan daha çok gelecek kanalımıza. Ve bu arada e, birkaç hafta ya da birkaç gün sonra Minecraft gelecek. Biliyorsunuz arkadaşlar, yarın karne günü. İnşallah iyi olacak bizim için. Oh. Oh oh. Allah. Sakin sakin sakin. Evet, gerçekten de iyi gidiyorum şu an. Işıklar yansın. Allah! Ölmedim. Çok iyi abi. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz ee, bu kadar olsun arkadaşlar. Bir tane arabaya toslayayım da. Evet arkadaşlar, güzel uçtuk. Ee, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.